Kıymetli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, kıymetli kardeşlerim. Uzun zamandır mücadelesini verdiğimiz ancak bütün girişimlerimize rağmen gerekli adımların atılmadığı, kangrenleşmiş bir sorunla ilgili olarak burada toplanmış bulunuyoruz. Birinci üzere Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez ve taşla teşkilatını kapsayan maaş anlaşma ihaleleriyle personel maaşları için katılım bankaları ile anlaşmıştır. Bugüne kadar bu yönde yapılan anlaşmalar nedeniyle Diyanet İşleri Başkanlığı personeli maaş ve bankacılık işlerinde çok ciddi mağduriyetler yaşamıştır ve yaşamaya da devam etmektedir. Biz Mart 2025'te yapılacak yeni ihalede aynı sıkıntıların yaşanmaması ve yanlışta ısrar edilmemesi için başkanlığı uyarmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Taleplerimiz dikkate alınmış ve yanlıştan dönülmüş olsa burada yine başkanlığa teşekkür etmek için toplanmış olacaktık. Ama öyle olmadı ve bu açıklamayı yapmaya mecbur bırakıldık. Diyanet İşleri Başkanlığı daha önce farklı katının finans bankalarıyla maaş anlaşması imzalamış, rekabet ortamına uygun yapılmayan bu anlaşmaların sonucunda başkanlık personeli çok çeşitli sıkıntılar yaşamıştır. Ve biraz önce de söylediğimiz gibi bu sıkıntılar metastas yaparak kronikleşerek bugün de devam etmektedir. Özellikle ifade edecek olursak bu rekabet ortamına sadece birkaç katının bankası arasında açılan ve rekabet ortamı oluşturmayan ihalelerde düşük bedeli anlaşmalar ortaya çıkmakta personel maddi yönden diğer kamu personellerine oranla mağdur olmaktadır. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığı personeli katılım bankalarının ihale aldıkları bazı illerde şubelerinin olmaması söz konusu bankalarının altyapısının ve personelin yetersiz olması, para çekme limitlerinin minimum seviyede tutulması, ATM hizmetlerinin eksik ve yetersiz olması, maaşlarını gününde ödenmemesi, yine Diyanet İşleri Başkanlığı personeli il ve ilçelerde sorun oluştuğunda muhatap bulamaması veya Diyanet İşleri Başkanlığı personelinin muhatap alınmaması gibi nedenlerle de mağdur edilmektedir. Örneğin birçok ilde ve yüzlerce ilçede şube olmaması nedeniyle yüzlerce kilometre yol gidip dönmek zorunda olan personelimiz, meslektaşımız, kardeşlerimiz bulunmaktadır. Örnek olarak Şırnak'tan Hakkari'den kardeşlerimiz Van'a bankacılık işlemleri için gitmek zorunda. Onlarca il bu şekilde sayabiliriz. Bu gibi illerde çalışanlar bir hesap açmak için yüzlerce kilometre yol gitmek zorunda kalmaktan bazen aynı gün içinde iş yerlerine dönememekten hizmetler aksamaktadır. Bir hesap açmak için yollarda mağdur edilen din görevleri idare ile de gerilim yaşayabilmekte ve iş barışı bozulmaktadır. İhaleler öyle garabet bir hal almış durumda ki son yapılan ihalede sadece tek bir katının finans kurumu ihaleye teklif gönderiyor. Rekabet şartları oluşmadığı böyle bir tabloda ihaleye giren katılım finans kurumu olabilecek en düşük teklifi vermekte ve ihaleyi almaktadır. Hatta değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, sizin kaç şubeniz var? bu hizmeti verebilecek misiniz diye ihaleye katılan bir tane katılım temsilcisine sorduğumuzda verdiği cevap çok manidar. Hocam biz bu işi çözdük çünkü biz bu işi yapı kredi bankası üzerinden bu hizmeti vereceğiz denildi. Dolayısıyla bizi burada ihale gibi görünen bir takım şartlarla alıp bir takım faizli bankalara taşıra eden anlayışı doğru bulmadığımızı o zaman yetkili yetkili kalit. insanlara da söyledik ve bunları belirttik. Mağduriyet üreten bu karabet durum ortada olduğu halde başkanlık bütün itirazlarımıza rağmen katılım finans kurumlarında da aynı yanlışta da ısrar etmektedir. Daha büyük garabet ise personel katılım finans kurumlarını dayatan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın katılım finans kurumları dışındaki bankalarla da çalışmasıdır. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı yetkililerine sormak istiyoruz. Madem Katının finans kurumu dışındaki bankalarla çalışılabiliyorsa kendi kurumumuz için yaptığınız bu tevcihi neden personelinizin içinde yapmıyorsunuz? Kim çıkıp da bize bu çelişkiyi açıklayabilir? Personelinizin yaşadığı mağduriyeti görmüyor musunuz? Bu ısrarımız nedeniyle personelin kurumsal aidiyetinin zayıfladığını fark etmiyor musunuz? Diyanet personeline siz sahip çıkmayacaksanız kimin sahip çıkmasını, mağduriyetleri kimin gidermesini bekliyorsunuz? mağduriyetleri gidermek için daha ne bekliyorsunuz? Biz yetkili sendika olarak alandan gelen sorunları şikayetleri ve talepleri aktarmak bu çarpık durum düzeltmek için konuyu 2023 ve 2024'te kurum idari kuruna taşıdık. Nisan 2024'te gerçekleşen Kumu kurum idari kurum toplantısında başkanlık merkez ve taşra teşkilatını kapsayan maaş anlaşması çerçevesinde personele veren tırnak içerisinde hediyenin güncellenmesi hususunda çalışma yapılması kararını aldık. Ayrıca başvurumuz üzerine kamu denetçiliği baş denetçiliği kurumu da 5-24-2024 tarihli kararında katının bankalarının personelin mağdur ettiğini tespit etti ve yaşanılan mağduriyetin giderilmesi yönünde Diyanet İşleri Başkanlığı'na tavsiye kararı alarak bunu bildirdi. Mağduriyetlerin bütün detaylarına vakıf bulunduğu halde başkanlık sadece katılım finanslardan teklif istemeye yanlışta ısrar etmeye devam ediyor. Bravo. Başkanlığa ve finans kurumlarına defalarca bu sıkıntıları iletmemize rağmen yıllardır çözüm üretilmiyor ve yanlışta ısrar ediliyor. Bu yanlıştan dönülmesi için Diyanet İşleri Başkanlığı gerek Nisan 2024 tarihi kim kararına altına imza attıkları anlaşmaya ve gerekse kamu baş denetçiliğinin verdiği karara uygun hareket etmeli banka anlaşması Buna göre yapılmalıdır. İhale şartnamesinde teklif verecek bankaların personel ve ATM sayısı ile altyapısının yeterli olması şartları yer almalı. İhalede rekabet kurumu, rekabet ortamı oluşturulmalıdır. Değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, bizler bu hakikatleri dillendirdiğimiz zaman bu eksik ve noksanlıkların giderilmesini istediğimiz zaman, sesimizi yükselttiğimiz zaman başkanlığı arayıp ya ne oluyor? Net bir problem mi var diye söylenildiği zaman ya bir şey yok. Diyanet sen faizli bankacılardan ya bankalardan yana tavır koyuyor diye kolaycı bir anlayışa da katılıyor. Biz bu anlayışı da bu anlamda protesto ediyoruz. Doğru bulmuyoruz. Değerli kardeşlerim şunu da hususu da özellikle belirtmek istiyorum. Burada gerek basın mensupları, gereksiz şu anda bizi dinleyen kardeşlerimizin de benim bu cümlelerimi burada konuştuğum şekliyle anlamalarını istirham ediyorum. Şu hususları özellikle belirtmesini istiyorum. Bizler kesinlikle ekonomik sömürünün kaynağı olan faizli bankacının bankacının karşısındayız. Bunun için Diyanetsel olarak insani bir ihtiyaç olan bankacılık hizmetlerinin de ulaşımından bahsettiğimiz eksikliklerin giderilerek katılım finanslarının faizsiz ekonominin gelişmesini her süreçte destekledik ve yine destekliyoruz. Bu nedenle sendika genel merkezimizin sadece katılım bankalarıyla çalıştığını da buradan ifade etmek istiyorum. Kimse yanlış idari kararlarını bu anlamda tezvirat yaparak sendikanın üzerinde hesaplaşma veya sendikayı diyanet seni itibarsızlaştırmaya kalkmasın. Ancak ancak dini hassasiyetlerle faizli bankalarla çalışmayan milletimizin üyelerimizin bu, bu hassasiyetinin istismar edilmesine de karşıyız. Önceki dönem basın açıklamamızda da söylemiştik. Faizli bankacılık sistemi karşıyız. Faizsiz bankacının mağduriyetine de istismarına da karşıyız. <laughs> hem eksik hizmet sunacaksınız, hem banka şubeniz olmayacak, hem personeli mağdur edeceksiniz, hem de istediğiniz ihaleyi alacaksınız. Din görevleri olarak bu dayatmaya bugün burada dur diyoruz. Diyanetsel olarak rekabet şartlarının ve diyanet çalışanların lehine en yüksek faydanın sağlanmadığı günümüz ekonomik şartlarıyla bağdaşmayan maaş anlaşma ihalesini kabul etmedik şimdiye kadar. Bundan sonra da kabul etmeyeceğimizi buradan tekrar beyan ediyoruz. Hüseyin'i kurum kurul kurum kararıyla ombudsmanın tavsiye kararını yerine getirmeye bir kez daha davet ediyoruz. Mart ayında gerçekleştirilecek yeni ihalede bütün bunlar göz önünde bulundurularak yapısı yeterli olan tüm bankalara teklif gönderilmesi suretiyle bin görevlerimizin haklarının korunmasını yanlışın düzeltilmesini istiyoruz. İşte bizler de yetkili sendika olarak yasadan kaynaklanan haklarımız doğrultusunda ve yasanın vermiş olduğu yetkiler doğrultusunda başlatmış olduğumuz imza kampanyasına Türkiye'nin dört bir tarafında tüm Diyanet personelinin imza atmasını bu kampanyaya destek vermesini yanlış idari kararların altına imza atanları baskılama yönteminde bu anlamda destek olmasını ben burada bir kez daha belirtmek istiyorum. Yine bugün burada bu uyarı mahiyetindeki basın açıklamamıza teşrif eden kardeşlerimize, Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarımıza şükranlarımızı sunarken bir dahaki açıklamayı gerektirecek bir durum arz ettiği anda Türkiye'nin dört bir tarafından tüm Diyanet personelinin bu bahçede var olacağını, tepkisini bu şekilde dinlendireceğini ben bugünden ifade etmek istiyorum. Biz, bizler hiçbir zaman kurumumuzun karşısında bu şekilde açıklamalar yapmayı arzu etmiyoruz ama yanlış idari kararlar bizi mecbur bırakıyor. Gerektiği defa, zaman bin defa da olsa bu açıklamaları yapacağımızı beyan ediyor. İnşallah ikinci açıklamamıza o söylediğimiz büyük kitlesel burada olup süreceğimiz Oturma eylemlerimize, birçok eylemlerimize gerek kalmadan bu yanlış karardan dönülür, bu yanlış karardan vazgeçilir. Diyanet İşleri Başkanlığı personeli rahatlatılacak kararı alınır, alınacağı ümidindeyim. Tekrar katılımlarından dolayı basın mensuplarımıza, Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarımıza, emniyetimizi sağlayan kardeşlerimize, emniyet mensuplarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.